Merhabalar, bugün sizlere Susan Wise Bauer'in okuyucusunu heyecan dolu bir tarih yolculuğuna çıkardığı dopdolu eseri Ortaçağ Dünyası'ndan bahsedeceğim. Kitabın hacimli görünümü gözünüzü hiç korkutmasın çünkü okuduğunuzda göreceksiniz ki yazar anlatmak istediği tarihsel dönemde meydana gelen gelişmeleri bizleri hiç sıkmayan son derece akıcı bir dille aktarmayı başarmış. Kitapta Roma İmparatoru Konstantin'in Hristiyanlığı kabulünden 1. Haçlı Seferi'ne kadar olan yaklaşık 800 yıllık bir süreçte ağırlıklı olarak Avrupa ve Asya'da meydana gelen tarihsel gelişmeler haritalarla desteklenerek bizlere anlatılıyor. Roma İmparatorluğu'nun çözülüşünden Britanya adalarındaki gelişmeler, Orta Avrupa'da Frank ve Germen hakimiyetine, Hristiyanlıktaki monofizitlik ve Ariusçuluk arasındaki çekişmeden Doğu ve Batı kiliselerinin ayrımını tetikleyen siyasi ve dini sebeplere, İslamiyet'in gelişmesi, Emevi Abbasi İmparatorlukları, Endülüs Devleti'nden Kuzey Afrika'daki Fatimilere, Türklerin Anadolu'ya gelişinden 1. Haçlı Seferi'ne kadar meydana gelen tüm tarihsel olayların son derece doyurucu bir anlatımla sunulduğu bu önemli eseri de değerlendirmelerinizi sunuyor. Yepyeni bir kitap tanıtımında görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.